Aslında şimdi e, siz bir yardımcı doçentsiniz.
Evet.
Uzun yıllar Suudi Arabistan'da kaldınız.
Doğrudur.
E, benim bildiğim Amasya Müftülüğü ve bir müftülük daha var.
Mardin ve Kadıköy, en son Kadıköy müftüsüydüm.
Mardin, en son Kadıköy Müftülüğü'nden emekli oldunuz. Aslında o yetmişli yıllarda da.
Kadıköy müftülüğüne emekli olmadım da seksene kadar Kadıköy müftüsüydüm.
Hı.
Sonra istifa ettim. O hikaye de uzundur aslında.
İşte biz ona biz ona
He,
Öğretim
zorunlu emeklilik diyoruz.
he.
üyesi olarak emekli oldunuz öyle mi?
Hayır, ben Diyanet'ten emekli oldum.
Biz
Ha, Diyanet'ten.
İl müftüsü olarak emekli oldum.
ona şöyle şöyle diyoruz.
Ha, il müftüsü.
Bu
Dışarıda öğretim üyesiydim.
hı hı.
Suudi Arabistan'da.
Anladım. Anladım.
Bu yüksek askeri şura kararlarında biliyorsunuz emekliye zorlama diye bir tabir var.
Evet. Evet. Evet.
Biz onun için zorunlu emekli diyoruz.
Evet.
İsterseniz ikinci bölüme bırakmadan bu e, özellikle Mardin'de bahsettiğimiz o fotoğrafın hikayesinden mi başlayalım?
Evet. Evet.
Gayrimüslimlerin evinde bir şeyhin fotoğrafı niye var?
Şimdi efendim o hikaye gelmeden önce Müfit Bey kardeşimizin temas ettiği bir hususu biraz daha ben açmak istiyorum.
Buyurun. Buyurun.
Ee, bu Mevlana Halid dediğimiz Şeyh Halid el-Baghdadi veya Es-Süleymani Nakşi tarikatını Hindistan'dan e, Şam'a getiren, daha doğrusu Osmanlı ülkesine getiren büyük insan medreseli bir alimdir. Hatta Bağdat müftüsü Alusi ondan Bağdat'ta mantık okumuş. Çünkü Bağdat'ta müderrislik yapmıştır. Onun için onun
Hı hı.
Mahmud el-Alusi'nin babası mı dedesi mi?
he, Mahmud Alusi'nin kendisi müfessir.
Hı hı.
Ha.
Hatta o da nesrimizi nazmetmiş.
Ha, Mahmud Şükri var bir de o ayrı.
Yani bu ayrı, onun torunudur o.
Şimdi izleyicilerimiz bu konuda çok şey
Tamam.
He.
yapmayabilir de
Yok yok, birbirimizi
Şimdi şimdi
tartışma, evet. Hı hı.
destekle tartışma değil de şey için.
bu medreselerin şu meziyeti var.
Buyurun.
Yani bu bu şeyh ailelerinin ilim ve tarikat devamlı beraber yürümüştür.
Kopmamıştır yani.
Ha ve devamlı muhakkak o Nakşi şeyhleri e, icazetli hocadırlar.
Hı hı.
İcazetli alim olmamış olsa ona e, hilafet vermezlerdi.
Hı hı.
O bakımdan bakıyoruz mesela Gavsi Hizan Medresesi, Norşin Medresesi, efendim e, Şeyh Şerafettin Efendi Medresesi, Tavile Medresesi, e, bizim medreselerimiz veya Septiler, e,
Evet.
Sizinkiler neyle anılıyor?
bunlar Hamidi,
Hamidi, Hamidi.
Hı hı.
bunlar muhakkak tekke yanında medrese vardır.
Hı hı.
Ve uzun zaman bin sekiz yüz kırktan bin dokuz yüz seksenlere kadar bizim eğitim e, müesseselerimiz devam etmiştir. Fakat dediğim gibi sürgünden sonra baskılardan dolayı gittikçe zayıfladı, zayıfladı, zayıfladı ve seksenden sonra medreselerimiz kalmadı, okuyan talebe de kalmadı. Medresemiz munkariz oldu.
O eğitim dili neydi, neler okutuluyordu onu bir açarsak.
Eğitim dili Arapçaydı.
Hı hı.
Ee, o medreselerde, bütün Doğu ve Güneydoğu'daki medreseler, ben de o medreselerde okudum. Ee, uzun zaman gramer okurlar.
E, çok iyi gramer bilirler ama o medreseler mevzuunda benim bazı düşüncelerim var. İnşallah Muş Medresesi'nde bir tebliğ sunacağım. Bu medreselerin sempozyumunda mutlaka bunların ıslah edilmesi gerekir.
Muş Üniversitesi'nin sempozyumunda. Hı hı.
Noksan tarafları var. Bu medreseler çok faydalıdır ve bütün baskılara rağmen e, varlığını devam ettirmiştir. Ayakta kalmayı başarmıştır. Bugüne kadar kalmıştır. E, güzel dini hizmet ifa etmiştir. Çok büyük ulema bu medreselerden yetişmiştir. Hala da bu medreseler devam ediyor. Daha da şimdi bir canlılık kazandılar. Yalnız e, belki bin seneye dayanan o ders müfredat programının ıslah edilmesi gerekir. Eğer e, imkanımız olursa onu da bir nebze izah etmek isterim. Daha geniş tafsilatını da o sempozyumda anlatacağım inşallah.
Şöyle bir şöyle bir e, düşünce var.
Evet.
İşte Kürt meselesinin çözümünde aslında medrese modeli çok yarar sağlar diye bir görüş var.
Evet.
Bu konuda ıslah edilmesi gerektiğini söyleyenler var.
Evet.
Bu konuda oradaki dini yaşantının tekrar canlandırılması, yani e, halk bazında değil, oradaki okuyan medrese fakih dediğimiz talebelerin yetişmesi anlamında.
Evet.
Bu konudan nasıl bakıyorsunuz?
Efendim tabii o oradaki din alimlerinin halk üzerinde çok nüfuzu var.
Hı hı.
Mesela şimdi tahmin ediyorum Diyanet'in bir e, projesi, bir düşüncesi var. Orada bazı e, alimlere görev verme. Ben bunu çok faydalı buluyorum.
Hı hı.
Bin kişi kadar kadro verilecek.
Ee, bazıları bunu e, tenkit ediyor. Ben çok faydalı buluyorum. E, devlete de millete de oradaki halka da faydalı olur. Çünkü hakikaten bu insanlar e, yıllarca o medreselerde dirsek çürüttüler, zor şartlar altında okudular, yetiştiler, birçok ilmi biliyorlar ama e, işte diploması yok diye görev alamıyorlar. E, onlara o görev vermek gerekir.
Diyanet'in projesinden bahsederken bin tane orada gönüllü medrese hocalığı yapan, medreselerde iş yapan insanları bir kadroya...
Evet. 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 Onlara onları kadroya değil de sözleşmeli olarak onlara görev verilecek.
Hı hı.
Ben bunu çok faydalı buluyorum. E, Diyanet bir an önce bunu yaparsa e, hakikaten çok faydalı olur. Oradaki o insanlar da yani kendilerine bir değer verilmiş olur diye evet e, kabul edilecek ki o insanlar hakikaten okumuş insanlar, alim insanlar ama el kemalü lillah, kemal Allah'a mahsustur.
Dün ilk imtihan, ilk parti imtihan yapıldı.
E, her e, şeyin, müessesenin bir noksan tarafı var. O medresenin de noksan tarafı var. Bugün dini tedrisat yapan ilahiyat fakültelerimizin de noksan tarafları var. Ee, benim inşallah düşüncem, teklifim onların noksanını giderecek şekilde bir e, yeni öneriler sunacağım.
Kürt meselesine bir panzehir olur diyenler var.
Evet. Şimdi Kürt meselesine yüzde yüz panzehir olmaz da ama e, bir ağrı kesici gibi faydası olur.
Hı hı.
Aslında bu Kürt meselesinde çok konuşuluyor, sizler de konuşuyorsunuz, herkes konuşuyor ama eğer E, iki tarafta bana öyle geliyor ki gerek devlet ve gerekse e, Kürtlerden bir kısmı, tamamı değil, bu meselenin halini istemiyorlar.
Hı hı.
Eğer isteseler e, bu meselelerin hali Kur'an-ı Kerim'de var. Evvela Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in tenaza'tum fi şeyin ferudduhu ilallahi ve rasul. Eğer bir mevzuda münazaa, ihtilaf olursa Allah ve Resulüne havale edin. İn kuntum tu'minune billahi. Eğer Allah'a inanıyorsanız. Şimdi Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim kardeşlikten bahsediyor. İnnemel mu'minune ihve. Ondan sonra Kur'an-ı Kerim ve izâ hakemtum beynen nâsi en tahkumu bil adl diyor. İnsanlar arasında hükmettiğiniz zaman adaletle hükmedin buyuruyor. Eğer e, yine Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor innemel mu'minune ihve. Müminler kardeştir. Bu prensipleri ele, göz önünde alırsak, bu prensipleri kabul edersek, bir de Efendimizin hadis-i şerifi e, insanlar bir dişin, bir tarağın dişleri gibidir. E, insanları eşit olarak kabul edersek bu mesele halledilmez değil. Çok kolay halledilir. Fakat iki tarafta eğer iki tarafın tamamı değil, tenzih ediyorum, barışmak, barışmak istemiyorlarsa, bu iş böyle devam edilsin diye e, düşünüyorlarsa e, bunun halli de herhalde çok zordur. Allah bu fitneyi söndürsün. Evet, bir Güneydoğulu olarak e, üzülüyoruz. E, memleketimizin insanın öldürülmesine çok e, üzülüyoruz. Çok acı duyuyoruz. E, bu insanların artık bundan sonra barışmasını ben şahsen canı gönülden temenni ediyorum, dua ediyorum. Allah bu bin sene beraber olan bu kardeşlerin barışması gerekir diye benim söyleyeceğim düşünce.
Siz hocam fitne tanımı kullandınız.
Evet.
Bazıları da fit, Kur'an'a göre şeyi nedir? Fitne midir yani şu anki mevcut durum?
E, fitne imtihandır.
Hı hı.
E, insanların birbirine düşmesi, e, insanların birbirini öldürmesi, ne diyor? Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de vel fitnetu ekberu minel katl buyuruyor. Fitne insan öldürmekten de büyük. İnsanları birbirine düşürmek. E, evet, o bakımdan yani bu e, prensiplerle hareket edilse e, halledilmeyecek bir mesele yoktur diye düşüncesindeyim. Evet.
Eskiye baktığınızda, şu anki duruma baktığınızda bir fark görüyor musunuz?
E, İnşallah ben diyorum e, barış e, ümidindeyim.
Nasıl şu an? Hı hı.
E, ışıklar beliriyor. İnşallah olur düşüncesindeyim. Evet.
Peki sizce şu ana kadar bunun böyle devam etmesinin en büyük sebebi?
Vallahi sebebi çoktur.
Hı hı.
E, O konuya evet,
Yani şöyle sorayım o zaman. E, mesela medreselere söylediniz.
evet.
Bölgenin biraz sekülerleşmesi noktasında.
O biraz e, zorluk, zorluğa sebep oluyor. Yani sekülerleşmesi.
Hı hı.
Tahmin ediyorum, hatta benim düşünceme göre e, bu işin alevlendirilmesinin sebeplerinden birisi de e, Kürt halkının dinden uzaklaşmasını temin etmek gibi geliyor bana. Evet.
Bunları arada konuşalım.
Evet.
İkinci e, reklama gitmemiz gerekiyor. Reklamdan sonra konuşalım.
Evet.
E, biraz önce söylediğimiz gibi e, <clears throat> Mardin'de özellikle e, Hristiyan vatandaşların, Süryani vatandaşların evlerindeki Müslüman din aliminin fotoğrafının ne aradığını konuşalım.
Evet. Onu konuşuruz inşallah. Evet. Evet. Kürt halkının en mühim vasıflarından birisi dinine çok bağlı olması olarak e, Türkler tarafından da, Araplar tarafından kabul edilen bir gerçek.
Hı hı.
Yani mesela ben Konya'da okudum. Bir köye gittiğim zaman Mardin'de, aa sizin oralar çok dindarlarlar falan diye e, hep böyle sitayişle bahsederlerdi.
Şu anda diyorlar mı yoksa?
Yani e, yine halk elhamdülillah e, dikkat ederseniz Diyarbakır'da mesela bu doğum haftası olduğunda e, sokaklar almıyor, caddeler almıyor, statlar almıyor, evet.
Hı hı. Evet. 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 Sevgili seyirciler, kısa bir aradan sonra